Merhaba sevgili izleyenler. Bugün güzeller güzeli mankenimiz Tuğba Özay ve ünlü fitnessçimiz Osman ile beraber sizinle fitness antrenmanları yapacağız.
Isınmamıza marşla başlıyoruz.
Evet, marşla başlıyoruz. Üç, ay, ay. Sol sağ.
Şimdi vücudumuzu rahatlatmak için esneme hareketlerine geçiyoruz. Bu hareketlere stretching adını veriyoruz.
Ben esnemeyi yaptım. Ha, stretching. Terlikleri çıkarayım mı? Uzat uzat ayağı. Oh aman. Sen ayaktan gıdıklanır mısın Tuğba? Ha? Gıdı gıdıklayayım seni. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Vallahi hiç gıdıklanmıyor. Çok profesyonel. Aslında gıdıklanıyor da bana belli etmiyor.
Evet Tuğba, sandalyeyi aldık, dikkatle izle, eğiliyoruz. Sonra anlamıyorsun çünkü. Evet, kalkıyoruz. Şimdi tekrar eğiliyoruz. <laughs> Bil bakalım öğlen ne yedim Tuğba? <laughs>
Zamanında şuradan bir yer almadık. Bak nasıl değerlendi buralar, görüyor musun? Şuraya bir büfe koyduk mu? Neymiş aerobikmiş bayrobikmiş. Bana ne aerobikten ya? Bıyıklı aerobikçi mi olur? Ne yapayım? Yanama mı koyayım? Koyayım. Ah! Ne oluyor lan? Ah! Ne vuruyorsun lan? Ah! Iska!